A ve B eşitlikleri verilmiş. Buna göre ekok A virgül B nedir diye soruyor. Öncelikli olarak ben A ve B'yi düzenleyeyim. A'da küçük olanın parantezine alıyorum. Küçük olanın parantezine ben alırsam burada yedi artı bir kalacaktır. Bunu da düzenlersem sekiz çarpı altı faktöriyel yapar. Bu A'dır. B'ye geçtim. Küçük olanın parantezine alacağım. Küçük olanın parantezinde yedi faktöriyel sekiz eksi bir kalır. Bu da ne olur? yedi çarpı yedi faktöriyel olur. Şimdi ekoklarını alırken her iki durumda da ortak olanları alıyorum, ortak olmayanları da alıyorum. Öncelikli olarak şunu şuna benzeteceğim. Bunu ben nasıl yazabilirim? yedi çarpı yedi çarpı altı faktöriyel diye yazabilirim. E burası zaten sekiz çarpı altı faktöriyel. Öncelikli olarak ortak olanlar altı faktöriyel aldım. Sonra iki tane yedi var. yedi çarpı yediyi aldım. Bir de sekiz var. sekizi aldım. Bakın sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel sekiz faktöriyel yapar. Bir de dışarıda yedi var. Çarpı yedi doğru cevap.